Hadi al topu yerden. Topu al. Hadi topu al. Arda topu al. Kalk buraya. Buraya buraya. Hadi getir. Hadi. Kalk. Aferin. Onu da al. Topu al. Al. Hadi bir tane bir tane. Anneciğim bir tane bir tane. Al topu. Hadi al. Al. Kalk. Ayağa kalk. Hadi topu al. Topu al. Anneciğim topu alır mısın? Hadi. Hadi sallama elini anneciğim. Hadi topu al. Topu al. Hadi al topu. Topu al. Al. Ayağa kalk. Kalk ayağa. Ayağa kalk. Kalk. Getir. Sepetine at. Aferin. Devam ediyoruz. Hadi topu al. Arda topu al. Topu al. Hadi al. Topu al. Ayağım o benim. Top nerede? Top nerede? Burada. Al. Hadi yürü. Yürü oraya. Sepete. Hadi sepete at. At. Aferin gel. Gel. Hadi. Gel bak kırmızı top. Kırmızı top al. Al. Hadi sepete. Sepete yürü. Sepete. Aferin gel buraya. Gel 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 gel. Bak burada top. Al. Al. Hadi kalk. Birer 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 birer. Hadi sepete. Sepete yürü. Hadi. Aferin sana. Gel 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 gel. Bak burada. Topu alıyoruz. Hadi anneciğim. Hadi anneciğim. Hadi bebeğim. Hadi aşkım. Hadi aşkım. Hadi. Kalk. Kalk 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 kalk. Hadi topu al. Topu al. Bak top orada. Aferin oğluma. Sepete. Sepete yürü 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 yürü. Yürü sepete. Aferin sana. Gel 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 gel. Bak orada top. Top. Topu al. Aferin sana oğlum. Bana değil sepete. Sepete sepete hadi. Hadi benim aşkım hadi. At sepete. At. Aferin. Oley. Akıllı oğlum benim. Akıllı oğlum. Hadi topu al. Hadi bak top burada. Gel. Gel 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 gel. Al topu. Ama bitmedi. Bitmedi. Bitmedi lütfen. Hadi gel. Gel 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 gel. Gel aşağı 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 aşağı. Bak top burada. Top burada. Hadi. Sepete. Sepete gidiyoruz. Yürü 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 yürü. Sepete aferin. Aferin oğluma. Harikasın. Bak burada. Burada top top. Anneciğim o olmuyor oraya. O olmuyor oraya. Hayır. Onu buraya bırak. Sepete. Bak top.
Top sepete. Hadi sepete, ben seni görüyorum bak. Bak, aa çok güzel. Harika. Sepete. Attık. Hadi bak orada top gel. Gel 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 gel. Gitme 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 gitme. Hayır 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 hayır. Bak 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 top orada bak. Gördün mü? <laughs> Ağzını yerim seni. Hadi aşkım. Lütfen ama hadi. Hadi canım hadi. Hadi bir tanem. Hadi top bitmedi. Hadi bitirelim. Al top sepete hadi. Hadi top sepete al. Süpersin. Harikasın sepete. Sepete. Aferin oğluma. Sepete gel bak, bitmedi bitmedi burada. Burada top. Bak mavi. Mavi top mavi. Gitme anneciğim. Sepete topu atacağız. Hadi sepete. Anneciğim lütfen kalkar mısın? Hadi. Hadi. Kalk kalk kalk. Bak. Bak. Top sepete. Sepete. Kalk. Aferin sana. Bitti. Alkış yapalım bir de. Gel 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 gel. Alkış yapalım. Alkış. Alkış. Burnun da aktı. Ah ah ah. Alkış yapar mısın? Anneciğim alkış hadi. Alkış. 1, 2, 3. Alkış. Bir daha. Bir daha 1, 2, 3 alkış hadi. Harika. Arda bitirdi.